Günaydınlar, selamlar. Şimdi garip bir durum vardır. Bazen birisini eleştirirsin. O eleştirdiğin kişi dersin ki şu konuyu şöyle yapma. Der ki çok sakin bir şekilde haklısın kardeşim der, doğru söylüyorsun der ve gerçekten teşekkür eder sana. Ve eleştiriyi çok güzel alır. Dersin ki ne kadar şey bir insan, gerçekten medeni bir insan. Aynı kişiyi başka bir konuda eleştirirsin. Yani gene şunu yapmasan iyi olur dersin. Bir anda böyle atom bombası gibi patlar. Sen kim oluyorsun der bana karışıyorsun. Sen kim oluyorsun da bana bu konuda laf söylüyorsun der. Dersin ki Allah Allah ya bu adam, bu kadın daha önce eleştirdim hiçbir şey demedi, teşekkür etti. Daha sonra eleştirdim patladı. Şundan oluyor arkadaşım. Zaten bir kişi bir konuda kendi kendini zaten eleştiriyorsa ama o konuyla yüzleşemiyorsa sen bu konuyu ona söylediğin anda rahatsızlık üretirsin. Örneğin sen diyelim aşırı kilolu olduğunu biliyorsun ama kilo veremiyorsun. Kendi kendine kızıyorsun bu konuda. Bir kişi sana ya sen kilo mu aldın derse patlarsın. Ya da senin bir takım bağımlılıkların var. O bağımlılıkların zararlı olduğunu biliyorsun. Ama bırakamıyorsun, yüzleşemiyorsun. Bir de sana bu konuda ya artık içme şunu falan dediği zaman sen kendi işine bak kardeşim dersin. Ya da bir ilişkin var. İlişkin çok kötü bir ilişki. Sen kullanılıyorsun, mahvoluyorsun ama bir türlü bırakamıyorsun. Biri sana gene bu ilişki konusunda bir şey yaptığı zaman, bir eleştiri getirdiği zaman patlarsın. Her yerde böyledir. Yani siyasette de böyledir. Yani mesela bir eleştiriye karşı birileri çok sert tepki veriyorsa, asarım, keserim diyorsa büyük ihtimal zaten eleştirilen konunun doğru olduğunu biliyordur. Senin için de bu böyledir. Yani sen de kendi içinde yüzleşemediğin bir konu varsa ve biri sana bu konuyu gündeme getirirse patlarsın. O yüzden dostum bu iyi bir şeydir. Eğer biri seni eleştirdiği zaman sinirleniyorsan, öfkeleniyorsan içine dön bir bak. De ki acaba bu benim yüzleşemediğim bir şey mi de? Ve gerçekten o konu üzerine düşün. Yani eğer ki bir öfke varsa senin içinde halledemediğin bir şey var demektir. Onun üzerine çalış. O öfke iyi bir işarettir. Dünyaya bakarken de eleştiri kaldıramayan insanların, işte grupların her neyse tepkilerini iyi incele. Ne kadar çok tepki veriyorlarsa o eleştiri o kadar haklıdır demektir. Sevgiler.